Güney Kafkasya Doğal Gaz Boru Hattı, Hazar Denizi'nin doğusundaki zengin doğal gaz kaynaklarının Avrupa pazarlarına ulaştırılması için geliştirilmiş önemli bir enerji projesidir. Bu boru hattı Avrupa'nın enerji güvenliğini artırmayı ve enerji kaynaklarını çeşitlendirmeyi amaçlamaktadır. Proje, Azerbaycan'ın Şahdeniz doğal gaz sahasından başlayarak Türkiye üzerinden Avrupa'ya ulaşan bir hattı içermektedir. Bu proje üç ana bileşenden oluşur. Öncelikle Şahdeniz Doğalgaz Projesi, Azerbaycan'ın doğalgaz üretim ve işleme sürecini kapsar. İkinci olarak Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı, Azerbaycan'dan Türkiye'ye gaz taşıyan hattır. Üçüncü bileşense Transadriyatik Boru Hattı olup Türkiye sınırından başlayarak Yunanistan ve İtalya üzerinden Avrupa'ya ulaşmaktadır. TANAP ve TAP birlikte çalışarak Hazar bölgesinden Avrupa pazarlarına gaz akışını sağlamaktadır. Güney Kafkasya Doğalgaz Boru Hattı'nın en önemli işlevlerinden biri Avrupa'nın enerji arzını Rus gazına olan bağımlılığını azaltmaktır. Bu, Avrupa ülkelerinin enerji kaynaklarını çeşitlendirme çabalarının bir parçası olarak büyük bir öneme sahiptir. Proje, aynı zamanda Azerbaycan için önemli bir gelir kaynağı sağlarken, Türkiye ile Avrupa arasında enerji işbirliğini de güçlendirmektedir. Bu durum, bölgedeki enerji dinamiklerini değiştirerek yeni işbirlikleri ve ekonomik fırsatlar yaratmaktadır. Bu projenin başarısı, enerji güvenliği ve ekonomik işbirliği açısından kritik bir rol oynamaktadır.